Herkese merhaba, ben Ali Akkanat Anadolu Lisesi onuncu sınıf öğrencilerinden Ege.
Ben de Alperen.
Bu videomuzda sizlere matematiği kolaylaştırmak için yaptığımız oyunu tanıtacağız. Ee, oyunumuzun ana menüsünde iki adet dil seçeneği bulunmakta. Oyunu isterseniz Türkçe, isterseniz İngilizce oynayabilirsiniz.
Oyunumuz bir ara sahneyle başlıyor. Bu ara sahnede oyunun hikayesini ve ne yapmamız gerektiğini öğreniyoruz.
Ee, burada karakterlerimiz kendi aralarında diyalog kuruyorlar. Ve oyunumuz başlıyor. E, oyunumuzda matematiğin olasılık konusuyla alakalı basit olmasına özen gösterdiğimiz sorularımız bulunmakta. İki adet seçeneğimiz var. Soruyu çözüp hangi seçeneğin doğru olduğunu düşünüyorsanız o seçeneğin portalına atlıyorsunuz. Ve portal atladıktan sonra her portalın farklı bir parkuru var ve karşımıza bir parkur çıkıyor. E, o portalın parkuru çıkıyor ve parkurun sonundaki elmaya ulaşmaya çalışıyoruz parkuru yapıp. Ve eğer doğru portala atladıysak bir sonraki seviyeye, yanlış portala atladıysaksa en başa dönüyoruz. E, oyunumuz ilçede yarışmada derece aldı. Üçüncülük derecesi almıştır. Ve oyunumuzun oynamak için okulun web sitesine göz atabilirsiniz.